Selam. İşte biz Gezerya ailesi olarak yeni evimizdeyiz.
Merhaba arkadaşlar.
Şahane. Çok istedik.
Çok şükür.
Hayallerini kurduğumuz evimize sonunda kavuştuk. Bu videoyu da çekmeyi çok istemiştim. Yani ben çok istemiştim. Eşim de alıştı sonunda. <laughs> O da istiyor artık.
Yani alıştırıyor beni artık, yapacak bir şey yok.
O da istiyor artık. Yani böyle yıllardır insanların karavanın içini gezdirdiği videoları falan izliyoruz. Biz de hep bunun hayalini kurmuştuk. İnşallah bugün biz de aynı şeyi yapacağız. Karavanımızı tanıtacağız. Şimdi önce dışından başlayayım. Ben çok dışındaki şeyleri bilmiyorum. Böyle o elektrik aksamlarını falan.
Oğlum sen yavaş yavaş git, ben şey yaparım, arada girerim.
Onları kocama soracağız. O çok müdahale olmak istemiyor ama olsun, ben ona soracağım yine. Evet, şimdi buradan başlıyoruz bir tane. Ne bu?
Tamam, buradan zaten arka dingile tabii, evet.
Bu
El frenini indiriyoruz.
arabaya taktığımız yer. Burası el freni.
Evet, oraya indiriyoruz.
Burası ne?
Burasını da yavaş yavaş buradan salmaya başladığında bu çat diye oturuyor.
Hı.
Oturduğu zaman yapacak bir şey yok. Bu emniyeti alıyoruz buradan.
Hı.
Buradan şekilde. Topuz burada olacak.
Bağlıyoruz.
Topuzdan geçirerek bu şekilde geçiriyoruz.
Hı. Neyse, bir bağlama videosu da çekeriz olmadı. O ekstra şeylere giriyor.
Yani o kadar. Olay oradan bitiyor. Aynen. Böyle devam ediyor.
Evet. Bu ne? Bunu sen sarmışsın, bağlamışsın.
Evet, buradan 220 dış 220'yi buradan alıyoruz.
220.
Kampa gittiğimiz zaman, şeye gittiğimiz zaman.
Yani kampa bir yere gittiğimizde.
Aynen.
Şu an bize lazım değil.
Aynen. Şu an bize lazım. Biz kendi akümüzden, invertörümüzden 220'yi alıyoruz.
Hı. Bu ne?
Aynen. Buradan 100 litrelik temiz su deposu var.
Ha, buradan dolduruyoruz.
Buradan onu dolduruyoruz. Aynen.
Evet, bu sanırım buzdolabının havalandırması.
Buzdolabının havalandırması. Aynen.
Aynen.
Üçlü ranzanın camları.
Burada üçlü ranzamız var. İçeriye girince çok şaşıracaksınız. Normalde herkeste iki tane oluyor. Üçlü çok az, isteğe bağlı.
İsteğe bağlı.
Biz üçlü yaptırdık. Ama şahane oldu. Evet. Heh. Burada ne var?
Burada tuvaletimiz var. Tuvaletimizin kasetini çıkartmak için buradan çıkartıyoruz.
Evet. Aynen, dışarıdan çıkartıyoruz. Öyle herkesin içinden geçirmiyoruz. Bu da güzel olmuş.
Aynen.
Güzel düşünülmüş bir şey.
Çok güzel olmuş. Aynen.
Ve evet. Ha, şurayı da gösterelim. Burada ne var?
Orada gene 220 dış priz bu.
Dış priz bu. Dış priz. Aha, evet.
Aynen. Buraya dışarıdan bağlamıyoruz.
Şuraya masayı koyduğumuzda elektrik lazımsa evet.
Aynen. Telefonlarınızı, laptopunuzu, bilgisayarınızı bağlıyoruz.
<laughs> Aynen. Burası da depo.
Tüplerimizin olduğu yer. Ha, evet.
Erzak deposu gibi, gördüğünüz gibi çok kullanışlı bir yer. Bayağı tüplerimizi sıraladık. Şahane bir şey oldu. Şimdi yavaş yavaş cennetimize doğru giriyoruz. Bunlar aslında içer terliklerimiz. Tek tek olduğuna da bakmayın. Tabii ki şu anda öyle olmak zorunda. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Harikasını yıkılıyorsun.
Ondan sonracığıma. Evet. Sen geleceksin.
Yok, sen devam et tamam.
Ondan sonra şimdi bunlar ranzalarımız. Gördüğünüz gibi 3 tane yaptırdık. Bilerek ve isteyerek. Çünkü iki tane çocuğumuz var. Ayrı ayrı yattıklarını düşünürsek bir tanesini aslında erzak kiler gibi düşündük. Hani kapatırız falan. Eşyalarımızı kutulara falan koyar, oraya yerleştiririz diye düşündük. Tabii ekstradan misafirimiz de olursa rahat rahat uyusun diye de düşündük tabii ki. Öyle de bir şey var. Ondan sonra burada mutfağımız var. Mutfağımız çok güzel. Yani ben çadırdan sonra bana şahane geldi. Yani fevkaladenin fevkinde diyebilirim. Gördüğünüz gibi çayımız kaynıyor, demledik. İkili ocağımız var. Biri büyük, biri küçük. Sabah mesela bunun bir tanesine patates kızarttım. Bir tanesine çay demledim. Şahaneydi. Yarım saatte kahvaltı hazırlamış oldum. Burada musluğumuz var. Bulaşık yıkıyoruz. Gayet rahat. Yani ben çok sıkıntı yaşamadım. Yani çok eleştirenler oluyor işte çok az akıyor falan. Bizim hiç de öyle değil. Gayet tazikli akıyor. Yani kurnunun küçük olduğuna bakmayın. Ben çok beğendim yani. Çok şahane, çok güzel akıyor. Ondan sonra burada dolaplarımız var. Evde ne kadar plastik taban varsa topladım. <laughs> Daha önce kamptan kalma. Yani şimdi çok şey yapamadık. Daha hazırlanamadık aslında. Böyle bir anda oldu. Bir de bu hafta çok yoğun çalıştık. Mesaiye falan kaldık. O yüzden çok denk gelmedi. İnşallah yavaş yavaş daha takım tarzı şeyler alacağız. Nasip zamanla yavaş yavaş. Ben burada çok kırılmayacak tabak, çanak falan onları koydum. Zaten kapaklar şeyli. İçerisine de sıkıştırırsanız güzel oynamayacaktır. Çünkü biz Ankara'dan getirirken hiçbir şey kırılmamış, dökülmemişti. Sıkıntı yaşamamıştım yani. Burada da keza öyle. İşte çayı koydum, saklama kabına un koydum. Ben çok un kullanıyorum. Çocuklara pratik oluyor bir şeyler yapmak için. Onun haricinde işte buraları şu an ıvır zıvırlarla doldurduk. İşte buraya böyle bulaşık deterjanımı koymak için bir şey yapmışlar. Onu koyduk. Burada camımız var. Böyle açık şu anda. İstersek açıp istersek kapatabiliyoruz.
Sinekliği de var bu şekilde burada.
Evet, sinekliği de var. Buradan komple perde geliyor. Buradan işte sineklik geliyor. Ondan sonra burada bir dolabımız var. Bu çekmece şahane bir şey. Yani buna ben böyle her şeyi koyabiliyorum. Şu an bardaklarımı koydum. Kaşıklar falan. Bu çekmeceler böyle böyle kilitlendiği zaman asla açılmıyor. O çok güzel bir şey. Burada da yine iki kapılı dolabımız var. Burası da gayet geniş, bir sürü eşya koyulabilir. Biz şu an tabii daha koymadık. Bu çünkü bizim ilk kampımız diyebiliriz. O yüzden çok bir şeyimiz yok. Burada masamız var. Hem yatağımız hem masamız aslında. Benim eşim 1.85. Biz dün akşam burada yattık kendisiyle. Çok rahat sığdık yani hiç sorun yaşamadık. Bildiğim kadarıyla işte boyu 2 metre, eni 1.20 olması lazım. O genişlikte bir yatağımız var. Gayet rahattı yani hiç zorlanmadık. Çok güzel uyuduk. Ondan sonra burada buzdolabımız var.
Güzel, geniş bir buzdolabımız var. Çok şeyini bilmiyorum aslında ama sanırım 90 litre. Genelde 90 litre oluyor. Telefonlarımızı şarja taktık. Benim eşim biraz becerikli bu konularda. Akümüzü bağladık. 120'yi aldık. 220'yi aldık. Şarja bağladık. Buraya da bir dolap yapmışlar. Gayet güzel eşyalarımızı koyduk. Ondan sonra yine camlarımız var burada. Bütün camlar geriye doğru açılıyor. Çok şahane bir şey. O yüzden hiç göze batmıyor. Biz zaten yana açılan cam tercih etmek istememiştik. Yani hep böyle geriye doğru açılanlardan olsun istiyorduk. O da çok iyi oldu. Bizim işimize yaradı. Şimdi masamızı yatağa dönüştürelim mi? Bu hem yemek masası hem yatak olduğu için nasıl yatağa dönüştüğünü de göstermek isterim size. Çok şahane bir şey. Onu eşim halletsin bence. Gel tatlım sen. <laughs> Ben daha onu hiç yapmadım öyle bir şey.
Bu da çok basit zaten. Hemen buradan çıkartıyoruz. Yani bunu bu şekilde aşağıya alıyoruz. Bu şekilde. Zaten kendisi geçiyor. Bu şekilde. Gözüküyor mu?
Evet.
Sonra klasik bir şekilde bunu buraya.
Ya bize klasik geliyor çünkü biz çok yatak yapımı <laughs> videosu falan izlediğimiz için bize çok basit geliyor ama belki de ilk defa karavan almaya niyetlenen insanlar için bence enteresan bir şey. Çünkü biz çok böyle video izledik arkadaşlar. Evet.
Minderleri çok sert, yani çok güzel.
Evet. Bence gayet güzel.
Böyle yattığınız zaman şeklinizi alacak gibi bir şey değil.
Gayet şahane. Evet. Çok güzel ve çok rahat.
Gerçekten çok güzel.
Hiç sıkıntı değil. İnsana huzur veriyor. Bu kumaşı da biz seçtik. Ben böyle çiçekli şeyler seviyorum. Hoşumuza gidiyor. O yüzden bu kumaş tercihini de biz yaptık. Ve rahat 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 uyuduk.
Perdeleri de aynı şekilde takım.
Evet, perdelerimiz de aynı takım. Bunları da biz seçtik. Yani renkli olmasını istedik. Zaten ağaç kısım beyaz olduğu için bence hoş durduğunu düşünüyorum. Yani ben seviyorum çiçekli. Herkesin tercihi, tek renkte tercih edebilirsiniz. Tabii sorun değil. Evet, şimdi evet, gördüğünüz gibi de şahane bir yatağımızın başucunda bombe camımız ve denizimiz var. Sabah böyle uyanmak çok güzel oluyor tabii ki de. Zaten bunun için karavanı tercih ettik. <laughs> Gittiğimiz her yerde denizi ve doğayı görebilelim diye. Şimdi koltukların altında ne var tatlım?
Evet, burada gene orada gösterdiğimiz gibi temiz su tankımız var. İnverterimiz var, akümüz var. Onu da bir gösterelim.
Göster bakalım.
Bu şekilde açıyoruz. Şöyle. İnverterimiz var 2000'lik. Aynı şekilde akümüz var.
Kaç kilo su şeyimiz? 100 kilo değil mi?
100 kilo, evet.
100 kilo temiz suyumuz var.
100 kilo temiz suyumuz var. Burada gene ayrıyetten küçük bir yaşam aküsü var. Akünün kendi, karavanın kendi aküsü. Devamlı kendini şarj ediyor.
Evet. Bu şeyin altında dışarıda gösterdiğimiz dolap var zaten. Yani ne denir? Depo var.
Saklama alanı.
Depo, evet, saklama alanı var. Ona buradan ulaşamıyoruz sanırım. Sadece dışarıdan ulaşabiliyoruz. Burayı da öyle kullanmışlar. Onun haricinde burada da bir havalandırmamız var.
Evet.
Yani bizde cam çok fazla aslında. Bunu da yaz için düşündük. İster istemez yazın sıcak olacak. Karavanda rahat edelim diye düşündük. Çayımız da kaynıyor. Onu da unutmayalım. Şimdi sıra V, C'de. Yani bir kampçı için hele ki de iki tane çocuğunuz varsa paha biçilemez. En değerli, en şahane, en güzel şey V, C. Bu şarttır. Çünkü yarım saatte bir oğlunuz anne tuvaletim geldi diyebilir. Biz de bunun için tuvalete o kadar çok ihtiyacımız vardı ki. Buyurun. <laughs>
Geçin geçin.
Yani burası klasik tuvalet işte. Sıkıntı yok işte. Nesi var? Burada avizemiz var. Bunu dışarıya çıkartıp yazın dışarıda da duş alabiliyoruz.
Oraya da gösteririz birazdan.
Evet, orası güzel. Onu unuttuk, dışarıdaydı takılan yeri. Ondan sonra ayna var. İşte sabunluk koymuşlar. Yani biz çok bir şey yapamadık daha. Yani bu aldığımız haliyle hani böyle bir şeyler de koyabiliriz buralara. Daha şampuanlarımız, şeylerimiz falan yok. Burada tuvaletimiz var. Ne yapılıyor işte? Yani klasik tuvalet, yani kasetli tuvalet. Kasetini çıkartıp döküyoruz falan.
<laughs> Ne yapıyor?
Öyle yani işte burada da kocaman bir camımız var. Çok güzel, gayet güzel havalanıyor. O yüzden hiç koku falan sıkıntısı olmuyor. Zaten kimyevi ilaçlarımız var.
Altta da zaten kapısı olduğu için
Ha, alttan da açılıyor, evet, bu da şahane. Biz yani evet koku yapacağını düşündüğümüz zaman bunu da açık bırakıyoruz. Hareket halinde değilsek gayet güzel oluyor yani. Tuvaletimiz de böyle. Gayet de geniş.
perdelerimiz de böyle.
Benim gibi küçük bir insan için süper. <laughs> Eşim için biraz sıkıntı olabilir ama bizim için hiç sıkıntı yok. Ondan sonra böyle perdemizi çekip <laughs> duşumuzda rahat rahat alabiliriz. Benim için de duş önemli. Çocuklar için ne kadar tuvalet çok önemliyse ben yazın denizden çıktığımda bile dışarıda bikinimle duş almak beni rahatsız ediyordu kalabalıkta falan. Benim için de duş şahane. Yani burada nasipse rahat rahat çıkınacağız. <laughs> Çaylarımızı aldık. Manzaramız eşliğinde yudumlarken son cümlelerimizi söyleyip videomuzu kapatacağız inşallah.
Yani dediğim gibi işte ilk kampımız, çok fazla bir şey yapmadık. Yavaş yavaş yaşadıkça öğreneceğiz. Çadırdan sonra bize ne gerekli diye çok da bilmiyoruz aslında. Bir yere kalın bir halı yaydık. Yerden birazcık soğuk geliyor. Yani aslında Çanakkale'de onu yaşamadık ama Ankara'da kalırken çok üşümüştük.
Evet.
Ankara tabii çok soğuk. Yerde ayaklarımız çok üşümüştü. Yere bir halı yaydık. Altına strafor koyduk sıcak olsun diye. Onu ayarladık sabahleyin. İşte birkaç eksiğimiz daha var ama ne olduğunu yaşadıkça göreceğiz. Çok da bilmiyoruz. Öyle yani biz karavanımızdan şimdilik çok memnunuz. Zaten biz çok araştırdık. Hani iyisiyle kötüsüyle. Asgari ücretin bir tık üzerinde para kazanıyorsanız eğer alabileceğiniz karavan bu arkadaşlar. Yani bizim öyleydi şahsen. Yani bizim gibi aileler için gayet uygun. Çok yüksek ücretlere, çok kaliteli karavanlar da var. Onlardan da tercih edebilirsiniz. Ama bize dediğim gibi yani bizim bütçemizi zorlamayacak ve bizi mutlu edecek, istediğimiz her şeyi de yaşayabileceğimiz karavan. Bu karavanda biz bunu tercih ettik. Şimdilik memnunuz. Zaman içerisinde tabii ki yaşadığımız eve nasıl bakım yapıyorsak buraya da yapacağızdır. Yani bazı şeyler kırılabilir, dökülebilir. Elbette ki bunları yaşayacağız. Hele ki de işte 4 kişiyiz. Oğlum var, hiperaktif bir çocuk, yani aktif bir çocuk, sağa sola elliyor. Keza biz öyle elliyoruz falan. Yani bir şeyler değişebilir, kendimiz değiştirmek isteyebiliriz. Onlara da zaman içerisinde göreceğiz, anlatırız, konuşuruz. Ama şu an şimdilik çok memnunuz. Çünkü eşimle ben de çok araştırdık. Yani hatta bu konuda gerçekten fikrimizi alabilirsiniz. Yani telefonla da görüştüğümüz karavan şirketleri oldu. Yani geri dönüşler alamadığımız oldu, aldığımız oldu, güven verenler oldu, vermeyenler oldu. Yani bize bu karavan şirketi gayet çok güven verdi. Yani her yerde de görüyorsunuz aslında Güney Karavan. Yani biz onlara tekrar tekrar hep teşekkür ettik. Yani elbette ki küçük aksaklıklar olabiliyor ama biz şu an memnunuz. Hani en azından yapım sürecinde bizi hiç üzmediler. Sonrasında teslim alırken üzmediler. Yani biz bunlardan da korkuyorduk. Çünkü Çanakkale ve Ankara birbirine çok uzak şehirler. Biz haftanın 6 günü çalışan bir aileyiz. Onun için hani nasıl müdahale ederiz, nasıl yaparız diye korkuyorduk ve onlar sağ olsun telefon açtığımızda her telefonlarımıza çıktılar.
Aynen.
Bu bile bizi çok rahatlattı. Mesaj attığımızda en fazla 5 dakika sonra geri döndüler. Bunlar hani yoğun çalışan ve hayalleri olan insanlar için çok önemli şeyler bence. Yani öyle.
Yani aradığımız her an her saniye muhatap bulabildik. Yani Allah'a şükür.
Evet.
Ondan sonra Ankara'dan buraya 700 kilometre yol yaptım mesela. Kendi arabamdan.
Hani ne savurma ne şey hani Allah'a şükür yani 80 kimi yerlerde 90 yaptım, 80-90 geldim.
Evet. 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 Eşimin en çok korktuğu şey yani
Ben en çok ondan korkuyordum, savurma şey, internette hep izliyordum mesela. Hani Allah korusun çok kötü savuruyor, şey yapıyor falan. Yaşamadım. Türbülansa da girdim mesela, bazı kamyonlar, büyük kamyonlar hızlı geçiyor. Onun türbülansında falan. Hani böyle şasisi şey olarak çok kaliteli, güzel yapılmış.
<laughs> aynen en çok ondan korkuyordu o. Sürebilecek miyim? Sürebilecek miyim? Hayır, sürebiliyorsun. Hiç sıkıntı yok.
Ben de korkum şeydi, daha önce hiçbir şey çekmediğim için arkamda bir dingil bir şey.
Yani bir de ne derler, ben onu çok anlamadım. Şase ve dingil herhalde sanırım.
Tabii.
Çok iyi ki hiç savrulma yaşamadık.
Tabii. Yani çok güzel yapmışlar. Aynen.
Aynen, hiç o konuda sıkıntı yaşamadık.
Aynen.
Ve siz yapmayın ama benim eşim yani hız sınırını birazcık aştı. Yani yine bile yapmadı ama yine de aşmayalım. Yani ben kaza geçirmiş karavanları görünce falan çok üzülüyorum. İnşallah öyle şeyler olmasın. Güzel güzel gidip geliyor.
80'den gidince pek yol bitmediği için bazen <laughs> ayağınız kaçabiliyor.
<laughs> Yok, olmasın onlar.
Tabii. Neyse ama genelde 80 80'in üstüne pek çıkmamaya dikkat edin.
Tehlikeli durumlar. Ama yine de yani hissettik ki karavanımızın şasisi ve dingili şahane, hiç sıkıntı yok yani onda.
Aynen. Çok şükür.
Savurma etme yok. Çünkü ciddi rüzgarda geldik yani. Hatta gelirken yağmur falan da yağdı. Öyle. Şimdi biz manzaranın tadını çıkaralım. Biraz dinlenelim. Çok yorulduk. Hafta sonu kamp yapan insanlar olduğumuz için maalesef her cümlenin sonuna şey geliyor, yorgunuz.
Ben de dövme yapayım.
Çünkü işten çıkıyoruz, çocukları hazırlıyoruz falan. Böyle koşa koşa doğaya atıyoruz kendimizi. O yüzden şimdi biz kocacığımla çayımızı içelim, birazcık da dinlenelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like'ınızı alırız. Abone olursanız seviniriz. Dediğim gibi istediğiniz sorular varsa, sormak istediğiniz, arkadaşım şu karavan şirketi nasıl sence derseniz gerçekten fikir verebiliriz. Hangi karavanı tercih etmeliyim derseniz gerçekten bu konuda da fikir verebiliriz. Yani 2 yıldır araştırıyoruz çünkü. Evet, bizim de eksiklerimiz vardır ama ben kendi fikrimi söyleyebilirim sormak isteyene. Sormak istediğiniz bir şey olursa yazın, cevaplayalım. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs>
İş. Ne iş?